Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, değerli dostlar, bugün burada tek tek isim vermek istemiyorum ama bugün burada on Ekim katliamının üçüncü yılında Ankara Garı önünde bizimle olan herkes, gerçekten e, biz bu o, katliamdan sonra e, üçüncü yılında biz ilk defa bir şey yaşıyoruz arkadaşlar. Biz ilk defa yıl dönümünde on sıfır dörtte Ankara Garı önünde olduk bugün. Gerçekten hepimizin duygusu tarifsiz. Yani biz e, bu yılda eğer Ankara Garı önünde bir anma yapamasaydık sonraki süreçlerle ilgili bir hayli ümitsizliğe kapılacaktık bu ülkede. Ama biz hiçbir zaman bu süreci takip ederken, bu mücadeleyi devam ettirirken umutsuzluğa, ümitsizliğe yer vermedik. Bugün de görüyoruz ki tam otuz altıncı ayında bugün Ankara Garı önünde gerçekten bu ülkede bir mücadele ancak dayanışmayla, ancak bu mücadelenin inatla, sabırla ve metanetle takip edilmesiyle mümkünmüş. Biz bugün burada üç yıl önce evlerine, ocaklarına, yüreklerine ateş düşen insanlar, hala yüreklerindeki ateşi tüten insanlar olarak burada bir şey söylemeye geldik. O gün insanlar buraya Türkiye'nin her yerinden on binlerce insanın Ankara sokaklarını dolduracağı ve on binlerce insanın tek şey söyleyeceği, barış diyeceği insanlar bugün burada bunu söylesin. Üçüncü yılın anmasında yarım kalan barış mitinginin, yarım kalan barış şiarının devam etmesi için barış diye haykıralım arkadaşlar. Amacına ulaşmış olmasın kimse. İnsanlar boşuna ölmemiş olsun. Üç yıldır bu mücadeleyi boşuna yapmıyor olalım. Biz barış demekten vazgeçmeyelim. Bu ülkede az önce de ifade edildi. Ekmek diyen insanın tutsak olduğu, özgürlük diyen insanın yine tutsak olduğu ama barış diyen insanın da ölümle, gerçekten hayatıyla bunu ödediği bu konjonktürde bir şey biliyoruz arkadaşlar. Bizim büyük acılarımız var ama bu acıların bizi yücelttiği kadar da bizi bizim üstümüze yüklediği çok da onurlu bir görev var. O gün burada tam da bu saatlerde on buçuk gibi bir mahşer yeri vardı. Olanlar bilecektir. Hala havadaki kokuyu, hala o duyguyu siz de hissediyorsunuz benim gibi biliyorum. Ama bugün burada olmak bu otuz altı aydır yaptığımız mücadelenin en güzel e, simgelerinden biri olacak. Üçüncü yılında biz burada on Ekim Garı önünde hayatını kaybedenlerin düştüğü yerde, yaralananların düştüğü yerde buradayız. Ve ben biliyorum ki ölenler öldükleriyle Almayacaklar. Bir amaç için gelmişti on binlerce insan ve yüz üç insan burada hayatını kaybetti. Ve geriye kalan bizler de inanın hayatını kaybeden herkes kadar hayattan çok da hayatla çok da bağlı yaşamıyoruz. Ama şunu söyleyeyim, zor olanı başardık. Zor olanı başaracağız. Adalet mücadelesinde yaptığımız gibi biz metanetli bir duruş sergilerken bir şeyi kaçırmayacağız arkadaşlar. Sistemin istediği olmayacak. Sistem bizi katletmek istedikçe, sistem bizi yok etmek istedikçe biz buradayız diyeceğiz. Bizi hiçbir şey korkutamaz diyeceğiz. Biz yine sokaklara döküleceğiz diyecek, diyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki biz sokaklara çıkmadan, sesimizi duyurmadan hiçbir duyguyu, hiçbir inancı ve hiçbir amacı gerçekleştiremeyeceğiz arkadaşlar. Son üç yıldır Ankara'nın her sokağı, her alanı açıklamaya kapalı. Bir muhalefetin herhangi bir söz söyleme hakkı yok. Ama biz muhalefetiz, biz söz söylüyoruz. Her ayın onunda Ankara Garı'ndayız biz. Üç yıldır da bunu yaptık. Bu yüzden şöyle bilinmesini istiyoruz. Biz hayatını kaybeden insanların aileleri ve bu katliamda beş yüzün üstündeki yaralının kendisi, o gün oraya gelen ama akıllarda durgunluk yaratacak şekilde bir katliamla, bir vahşetle karşılaşan insanlar olarak biz varız diyoruz. Bizi pes ettiremeyeceksiniz diyoruz. Bugün burada sizinle olmak, bugün Türkiye kamuoyuyla, uluslararası basınla Ankara Garı'nda üç yıl önce bir katliam yaşandı. Bu katliam göz göre göre bile isteye geldi ve bu insanlar hayatlarını boşuna kaybetmedi. Bu insanların yere düşen bayraklarını bugün biz burada barış şiarıyla devam ettireceğiz. Bir barış mitingi sabote edilebilir ama bundan sonra yaptığımız her şeyde barış vurgusuyla, barışa olan özlemle ve barışa olan inançla, sabırla örülecektir. Bugün burada bizimle olduğunuz için, hep beraber olduğunuz için on Ekim Barış ve Dayanışma Derneği adına ve aileler, yaralılar ve bu kitlenin tamamı olarak teşekkür ediyorum.